Herkese merhabalar. Nevriyenin Şiş Örgüleri YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok basit bir model hazırladım. Örneğimizi önden hazırlıyorum. Nasıl durduğunu görmeniz adına arkadaşlar. Örneği birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Yapımı son derece kolay. Arka yüzü bu şekilde. Yapımında çok kalın olmayan orta kalınlıkta ip ve 3,5 numaralı şiş kullandım. Ama her iple yapabilirsiniz. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız, henüz yeni bir kanalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Yapımına başlıyorum modelimin. Şöyle 14 tane ilmek attım şişime. İlmek ayarlamamız arkadaşlar, bir tane kenar ilmeği, sonrasında 2 düz, 3 tane bir örnek için, 2 düz yine arada, yine 3 örnek için, yine 2 düz ve bir tane de kenar ilmeğim. Şimdi ben lastik yapmadan hemen ilk sırada modeli gösteriyorum. Siz altına istediğiniz bir lastik türünü yapabilirsiniz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğini şöyle bir ördüm. Sonrasında 2 tane düz örüyorum. 1, 2. Modelimiz ön yüzünde kuruluyor ve 2 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi 2 tane düz ördükten sonra sırada bakın 3 ilmeğimizin üzerine model yapıyoruz. Bir tane örmeden alıyorum, ipim arkada. Sıradaki 2 ilmeği düz örgüyle kesiyorum. Kestikten sonra sağ şişimdeki 2 ilmeğin öndekini bırakıyorum. Arkasındaki ilmeği bir kez daha örüyorum. Arada 2 tane yine düz. Sıradaki 3 ilmeğimizin ilkini örmeden boş alıyorum. İpim arkada. Daha sonra ikisini düz örgüyle kesiyorum. Sağ şişimden bırakmadan şu öndeki ilmeğimi bırakıyorum. Arkadaki ilmeğimi bir kez daha düz olarak örüyorum. Yine 2 tane düz ve kenar ilmeğimi örüp sırayı tamamlıyorum. Ön yüzünde modelimiz bu şekilde. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum.
Daha sonra sıradaki 3 ilmeğimiz var. İpimi benden tarafa alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden boş alıyorum. 2 ilmeği yanındaki ters örgüyle kesiyorum. Kestikten sonra sağ şişimdeki 2 ilmeğin sadece öndekini bırakıyorum. Bakın bıraktım. Arkadaki ilmeği bir kez daha örüyorum. 2 tane yine ters ve yine buradaki 3 ilmeğimizi aynı şekilde bakın ipimi öne aldım. İlkini boş olarak alıyorum. Daha sonra 2 ilmeğimi ters örgüyle kesiyorum. Sağ şişimdeki 2 ilmeğin öndekini bırakıp arkadakini bir kez daha ters olarak örüyorum. Tekrar 2 tane ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Modelimiz arkadaşlar bir defa kurduk. İki sırada olan bir örnek söylediğim gibi. Şimdi tekrar ön yüzündeyiz. Yine aynı şekilde ilk sırada yaptığımız gibi kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz örüyorum. Daha sonra bakın ipim arkada, sıradaki ilmeği örmeden alıyorum. 2 ilmeği düz örgüyle kesiyorum. İlmeğin birini bırakıp öndekini, arkadaki ilmeği bir kez daha örüyorum. Arada 2 tane düz ve yine 3 ilmeğin birini boş alıyorum. 2 ilmeği düz örgüyle kesiyorum. Arkadaki ilmeği bir kez daha örüyorum. 2 düz ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. İkinci defa modeli kurduk. Arka yüzünde de yine bir kez daha birlikte örelim. Model yukarıya doğru ilerledikçe dökülür arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra 2 tane ters örüyorum. Yine buradaki bakın 3 ilmeğimizi ipimi öne alıp ilkini boş alıyorum. Şu ikisini ters örgüyle kesip öndekini bırakıyorum ve arkadaki ilmeği bir kez daha ters örüyorum.
Tekrar iki ters, bir tane boş, iki ilmeği ters örgüyle kesiyorum. Öndekini bırakıp arkadaki ilmeği bir kez daha örüyorum. Ve kıyıda iki ters kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Modeli iki kez arkadaşlar birlikte kurduk. Son derece kolay bir örnek. Dediğim gibi yukarıya doğru ilerledikçe model kendini gösteriyor. Videomun başında zaten göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.